Pespembe rengi. Cips şeklinde kesilmiş çikolatalar var içerisinde. Lavantalı çikolata. Böyle tütsülerle falan rahatlamışsınız. Bir kahve içeceksiniz. O çikolata bu çikolata. Altın çikolata yazıyor. Rengine bakın. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Çikolatayı çok seven biri olarak geçtiğimiz günlerde bir alışverişe çıktım. Etraftaki ilginç sayılabilecek çikolatalardan satın aldım. Daha önce hiç deneyimlemediğim bu çikolataları birlikte deneyeceğiz. Beğenirsem size de tavsiye ederim. Ben bu çikolataları tatmak için çok heyecanlıyım. Siz de heyecanlıysanız hadi başlayalım. Bildiğiniz üzere dünyada artık yeni nesil bir çikolata çıktı. Neo Ruby çikolata. İlk çıktığı günden beri tadına çok hayran olduğum bir çikolata bu. Birlikte bunu deneyelim şimdi. Zaten bu çikolatanın albenili noktası tabii ki de pespembe rengi. Önü ise bu şekilde. Arkasını da tekrar yakından göstereyim. Çiçek gibiler. Tadı oldukça güzel. Eğer henüz denemediyseniz Ruby çikolatayı kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Alışılagelmiş şekerli çikolataların aksine daha mayhoş bir tat var. Pembe rengiyle hem gözünüzü doyuruyor hem de damağınızı şenlendiriyor. Ben aldığım markanın ismini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Almak isterseniz eğer ismini oradan öğrenebilirsiniz. Bu direkt karamel çikolata olarak geçiyor. Normalde karamel dolgulu çikolataları hepimiz biliriz. Fakat bu direkt karamel aromalı bir çikolata. Bunu daha önce hiç tatmadım. Bunun da üzerinde sanırım kahve taneleri var. Ya da kakao taneleri var. Şöyle göstereyim. Şöyle tam bir karamel renginde. Bunun tadını merak ediyorum. Şöyle bir dilim kopardım. Yani tadı kötü değil tabii ki de. Ama benim çok tercih ettiğim bir çikolata değil işin esası. Çok beğenmedim. Bu aslında bir beyaz çikolata. Benim ilgimi çeken nokta bu beyaz çikolatanın arkasındaki kuru çilek taneleri oldu. Gerçekten çok güzel. Tam bir görsel şölen. Gördüğünüz üzere çileklerin taneleri var burada. Çikolatası çok lezzetli, beyaz çikolatası. Arkasındaki çilekler de belki biliyorsunuzdur, kuru çilek taneleri çok ekşimsi oluyorlar. Mayhoş bir hava katmış. Bunu yine görüntü olarak da tat olarak da çok beğendim. Bu şöyle kenara bırakalım. Nestle'nin yeni çıkardığı çikolatalardan biri bu. Frambuazlı bir beyaz çikolata. İçerisinde sanırım görselinde gördüğüme göre frambuaz taneleri var. Şöyle göstereyim.
Bayağı doldurmuşlar aslında. Önü de şöyle. Bunun da tadını beğendim. Mayhoş güzel bir tadı var. Gelelim buna. Aslında bu uzun yıllardır piyasada olan bir çikolata. Karam'ın acılığı azaltılmış bitter çikolatası. Normal bitter çikolatalar çok siyahtır ya. Bu böyle daha çok kahverengiye çalıyor. Şöyle göstereyim. Yani bir bitter çikolatanın bu renkte olması garip. Ama bitter çikolata gibi kokuyor. Evet, o bitter çikolatanın o sertliği vardır ya. Onu almışlar. Daha çok yenilebilir bir kıvama getirmişler. Beğendim. Kahve yanlarına çok çok güzel olur diye düşünüyorum. Bu bundan sonra mutlaka alırım. Hindistan cevizli çikolatası var. Böyle yoğun bir Hindistan cevizi kokusu var. Tadı güzel. İçerisine çıtır çıtır tanelerini alabiliyorsunuz. Çok beğendim bu çikolatayı da. Şunu bir denemek istiyorum. Bu cips çikolata diye geçiyor. Cips şeklinde kesilmiş, Pringles şeklinde kesilmiş çikolatalar var içerisinde. Bunu da daha önce deneyimlemedim. Çok merak ediyorum. Evet, Pringles'ın küçüklerini düşünün. Küçük küçük ama aynı Pringles şeklinde kesilmiş kağıt gibi çikolatalar. İçerisinde karamel tanecikleri var. Bakın. Ama o kadar bir numarası yok yani. Esas numarası bunun tabii ki şeklinde. Şimdi gelelim bir diğer çikolataya. Yine çok merak ettiğim çikolataların içerisinde bu çilekli beyaz çikolata var. Bu da sanırım az önce Nestle'nin frambuazlı olan çikolatasının çilekli versiyonu. Ama bu tabii markası Ülker. O yüzden birebir aynı mı olur, tatları nasıl olur bilmiyorum. Tanecikleri zaten belli oluyor. Çok güzel çilek kokuyor bu. Diğer çikolatada öyle bir koku almamıştım. Çok beğendim. Bu bir lavantalı çikolata. Yine market raflarını karıştırırken denk geldim. Kapağı açınca acaba dedim lavanta kokusu gelecek mi ama yok, gelmedi. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar içerisinde lavanta tanecikleri yok. İçerisinde fındık tanecikleri var. Nasıl yapmışlar bilmiyorum ama çikolatanın içerisine lavanta kokusu koymuşlar. Gerçekten çok ilginç. Böyle bu birazcık daha şey çikolatası, nasıl anlatsam. Böyle yoga yapmışsınız.
Böyle tütsülerle falan rahatlamışsınız. Bir kahve içeceksiniz. Türk kahvesi. Onun yanına da işte lokum, çikolata bir şey arıyorsunuz. Tam olarak o çikolata bu çikolata. Yani mükemmel, ağızda bıraktığı tat, hissiyat çok çok güzel. Hiç denememiştim. Bunu da çok beğendim. Ayrıca el yapımıymış. Bu da ekstra üzerinde yazıyor. Şimdi artık iki tane çikolatamız kaldı burada. Bu bayağıdır reklamlarına denk geldiğim bir çikolata. Altın çikolata olarak geçiyor. Ülker yeni çıkardı bunu. Gördüğünüz üzere şurada da bilmiyorum tam görebiliyor musunuz aslında ama altın çikolata yazıyor. Rengine bakın. Rengi çok çok güzel. Çok beğendim. Çok güzel kokuyor. Mükemmel bir çikolata yapmış Ülker. Tabii tutarsa raflarda görürüz ama bir süre sonra kalkacaktır. Lütfen kalkmadan önce raflardan mutlaka deneyin. Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Rengi olsun, o işte altın çikolata falan böyle beni bir doyurdu hissiyat olarak. Tadı da çok güzelmiş. Tavsiye ediyorum. Artık son çikolatamıza geldik. Bu da Godiva markasının. Godiva sütlü çikolataya çilek eklemiş. O yüzden bir denemek istedim. Çok güzel duruyor. Bu da yine çok şık. Şöyle göstereyim size. Daha direkt ucunu ısırır ısırmaz geldi çilek. Yani güzel ama <laughs> ben nedense bunu çok beğenemedim. Sütlü çikolata da çok gitmemiş diye düşünüyorum. Ben çok beğenmedim şahsen. Evet, bugün lavantalı çikolatadan altın çikolataya, cips çikolataya kadar bir sürü farklı çikolata deneyimledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen aşağıdan like tuşuna basmayı ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha eğlenceli içerikler ve daha güzel videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.